Dedim sen bunu dedin ya. Uygulamaya geçmese bile önemi yok. Ünye'de resim sergisi açmak e, her zaman istediğim, çok arzu ettiğim bir şeydi. O kadar arzu ediyordum ki zaten herkes de böyle ufak ufak bana e, işte her yerde açıyorsun da neden Ünye'de memleketinde bir sergi açmıyorsun diyorlardı. Ben de çok arzu ediyordum ama sağ olsun e, Hüseyin e, Tavlı e, başkanımız buna noktayı koydu. Ben senin sergini yapacağım Gülay Hocam dedi. Ve biz onunla oturduk, önce bir ekip oluşturduk. Ee, dedi ki bu bir profesyonel bir sergi olsun. Bu benim için geçerli değil. Çünkü benden sonra da burada profesyonel sergi açacak olan arkadaşların önünü açmak zorundayız. İşin enteresan tarafı çok değerli sanatçı arkadaşlarımız var arada, bana sürpriz yaptılar, geldiler. Onlar da görecekler. Gerçekten size samimi söylüyorum, olabileceğin en iyisi yapıldı. Bu kadar açtığım sergiler, gittiğim çalıştaylar, Türkiye'nin her yerinde. Hatta ben onlara şeyleri gönderdim, oradan bazı dokümanlar gönderdim. İşte şunu şöyle yapmamız lazım. Bir bakıyorum bir fikir üretiyorlar, olabildiğinin de üstünde.
Tamam mıyız? Tamam. Hadi Ahmet abi buradayız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hayırlı olsun.
Gerçekten böyle tarihi bir mekanın geçmiş dönemlerde farklı amaçlarla kullanılması hiç doğru değildi. Ama bugün Allah'a şükürler olsun. Yani önceden de küçük çapta da olsa büyüyerek burada sanat sergilerini sergilemeye başlamıştık. Ve Gülay Hanım da gerçekten yaptığı çalışmaları bize Ünye'de böyle bir sergileme fırsatı vererek buranın da değerinin bir kat daha artmasına vesile olmasından dolayı ve katkılarından dolayı kendilerine de teşekkür ediyorum ayrıca.